Şeyh Bedreddin İsyanı Anadolu'daki ilk sosyalist eylem miydi? Tarihçiler Şeyh Bedreddin'i nasıl anlatıyor? Bazı tarihçiler neden Şeyh Bedreddin'i zındık olarak adlandırırken diğerleri efsaneleştiriyor? Nazım Hikmet Şeyh Bedreddin'i nasıl keşfetti? Evet, bu sorulara araştırmacı gazeteci Mehmet Mazlum Çelik hocamla birlikte yanıt arayacağız. Herkese merhabalar. Bugün Anadolu'nun en tartışmalı isimlerinden biri Şeyh Bedreddin'i konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam. Önce bir Şeyh Bedreddin'i bize kısaca anlatır mısınız?
Şöyle hocam, öncelikle çok detaylara inmek bayağı bir vaktimizi alacak ama direkt kitabın ortasından başlayalım.
Hı hı.
Biliyorsunuz bin dört yüz iki senesinde Rum bir Anadolu istilası var, meşhur Ankara Savaşı.
Hı.
Ankara Savaşı'ndan hemen sonra şöyle bir hadise yaşanıyor. Çelebiler dönemi dediğimiz, Fetret dönemi dediğimiz bir dönem içerisine giriyor Osmanlı Devleti ve neredeyse tarih sahnesinden silinme ile yüz yüze geliyor. Bu sırada Musa Çelebi Edirne'de saltanatı ele geçiriyor. Kardeşi Süleyman Çelebi'yi mağlup ederek. Saltanatı ele geçirdikten sonra burada tam adı Mevlana Şeyh Bedreddin Mahmud bin İsrail olan bizim Şeyh Bedreddin dediğimiz zat-ı muhteremi kazaskerliğe getiriyor. Yani Edirne'nin kazaskeri Şeyh Bedreddin oluyor. Fakat siyasi gelişmeler farklı yönde cereyan ediyor. Çelebi Mehmet dediğimiz birinci Mehmet kardeşi Musa Çelebi'yi mağlup ediyor ve Edirne'yi ele geçiriyor. Edirne'yi ele geçirdikten sonra Şeyh Bedreddin'e bir şey yapmıyor. Sadece sürgüne gönderiyor. Sürgüne gönderdiği yerde İznik. Fakat daha sonrasında yaşanan bazı hadiseler var. Bu hadiselerin önemli bir kısmı Şeyh Bedreddin'in kendisinin içinde olmadığı hadiseler. İki tane temel isyan var. Bunlardan birincisi Börklüce Mustafa dediğimiz Şeyh Bedreddin'in talebesi olan isimlerden birisinin Aydın'da gerçekleştirdiği isyandır. İkincisi de Torlak Kemal dediğimiz yine Şeyh Bedreddin'in öğrencilerinden olan bir ismin Aydın'da gerçekleştirdiği isyandır. Bu isyanlar çok kanlı bir şekilde bastırılıyor. Beyazıt Paşa bu bölgeye gönderiliyor. Şeyh Bedreddin'in talebelerini ve kendisini de isyan her ne kadar komutasında olmasa da o bölgede bulunmasından dolayı Şeyh Bedreddin de tutuklanıp daha sonrasında idam edilenler arasında.
Peki hocam, tarihçiler bu konuyu nasıl yorumluyor? Ne düşünüyorlar bu konuda?
Dönemin kaynaklarına baktığımızda ya da daha eski Osmanlı kaynaklarına baktığımızda İdris-i Bitlisi'nin pek müsbet bakmadığını görüyoruz Şeyh Bedreddin'e. Çünkü daha böyle saray merkezli, taht merkezli düşünen, bakan bir tarihçi olduğunda göz önüne aldığımızda bu gayet normal. Taşköprülü doğrudan doğruya Şeyh Bedreddin'i savunduğunu biliyoruz. Hoca Saadettin ise bütün sorumluluğu öğrencilerine yıktığını görüyoruz.
O zaman hocam isterseniz İdris-i Bitlisi'nin bu konudaki sözlerine yer verelim. İdris-i Bitlisi diyor ki, ehli iman arasında dini ve mülki bir fitne ortaya çıktı. Zamanın kadılarının ve alimlerinin şer'i ve akli ilimlerde bilgin olan Mevlana Bedreddin, zahiri ilimlerle beraber ehli halin sülük yollarını ve makamlarını elde etmişti.
Musa Çelebi kendisini ve dini ilimlerdeki zenginliğinden ve ehli tasavvuf arasındaki yerinden dolayı kazaskerlik ve sadaret mansıbına memur ve mecbur etmişti. Mustafa'nın yaptıklarından dolayı bir gün hesaba çekileceğinden korkarak İznik'ten Kastamonu'ya kaçtı. Bedreddin istiklal elde etmek için muharebeye karar verdi. Hak batıla galip olduğundan Bedreddin mücahitlere mağlup oldu diyor İdris Bitlisi. Taşköprülü ise ona haset edenler Şeyh Saltanat davasındadır diye Sultan Mehmet'e şikayet ettiler. Padişahın emriyle alınıp Mevlana Haydar'ın fetvasıyla asıldı. Muhammed'in şeriatına sarıldığından miracı asılmak oldu diyor Taşköprülü'de.
Burada dikkat ederseniz hocam, tarihçilerin yaklaşımı şu şekilde. Zındık mı, değil mi? Değil mi?
Evet.
Herhangi bir ideolojik yaklaşım söz konusu değil. Fakat bu ideolojik yaklaşım kiminle birlikte ortaya çıkıyor? Nazım Hikmet'le birlikte ortaya çıkıyor.
Evet. Nazım Hikmet peki nasıl keşfediyor hocam Şeyh Bedreddin'i?
Şimdi Nazım Hikmet'in anlattığına göre hapishanede bulunduğu bir sırada elinde okumak için bulunan az kaynaklardan bir tanesini incelerken ki İlahiyat Fakültesi eserlerinden birisi olduğunu öğreniyoruz Nazım'ın kendisinden. Bir anda bu isme denk geliyor. Şeyh Bedreddin ismine denk geliyor. Nazım kendi ideolojisine, kendi mücadelesine tarihten bir kahraman yaratma ihtiyacını Şeyh Bedreddin'le gideriyor. Şimdi bu her ideolojide, her fikri cereyanda bu tür şeyler olur. Hatta bunu biliyorsunuz, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın muhteşem bir romanı var. Saatleri Ayarlama Enstitüsü.
Hı
Şimdi Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde işte enstitü kendisine geçmişten bir isim, tarihten bir isim bulmak için Şeyh Zamani diye bir karakter üretiyor. Yani bu karakter aslında gerçekte hiç yaşamamış olmasına rağmen kendi ideolojilerini beslemek, kendi kurumlarını, kendi düşüncelerini beslemek için üretilen bir karakter.
hı.
Nazım Hikmet de Şeyh Bedreddin'i bu anlamda kullanmıştır. Çok da güzel kullanmıştır ama tarihi gerçeklerle örtüşmez.
Evet, çok.
Bakın şimdi mesela Nazım diyor ki Şeyh Bedreddin'i anlatır. Hatırlayalım. Madem ki bir kere mağlubuz netsek neylesek zait gayrı uzatma sözü, madem ki fetva bize ait verin ki basak mührünü bağrına diyor Nazım Hikmet. Yani Şeyh Bedreddin kendi ölüm fetvasını kendisi verdiğini söylüyor.
Evet, öyle.
Oysa ki tarihi kaynaklar ne diyor? Mevlana Haydar el-Acemi bu fetvayı vermiştir. Yani Nazım sadece ideolojik, fikirsel anlamda Şeyh Bedreddin'e dair bir karakter uydurmamıştır. Tarihsel bir anlamda bilgileri de çarpıtmış, bilgileri de uydurmuştur. Bunu da eklememiz lazım. Fakat şöyle bir şey var. Nazım Hikmet'in ürettiği Şeyh Bedreddin tipolojisi özellikle Türk edebiyatında çok sarsıcı olmuş. Özellikle sol menşeli Türk edebiyatında. Yani Orhan Asena incelemiş, Cahit Sıtkı Tarancı incelemiş, Nazım Hikmet incelemiş. Hatta Hilmi Yavuz, ki Hilmi Yavuz bu işi ideolojik tarafından kopartıp sembolik bir edebiyat sahasına taşıyarak Şeyh Bedreddin karakterini bambaşka bir boyuta. Yani şöyle söyleyeyim, postmodern bir Şeyh Bedreddin inşasına girişmiş. Çok da başarılı olduğunu da söylemek gerekir. Yani İşte ne diyordu haftalığı kadarıyla?
Evet.
Gün akşamdır devletlim, elbet biz de ölürüz. Gözüm hep asılmışta kaldı. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum hocam ama yani artık Hilmi Yavuz bunu başka bir boyuta taşımış.
Hı hı. Evet. Peki hocam, sosyalistler neden bu kadar ilgi gösteriyor?
Her şeyden önce Nazım'dan ötürü ve işte Şeyh Bedreddin'in orada komünal bir devlet yapısı oluşturup başta mülkiyetin paylaşımına dair bir iddiası oldu.
Hı hı.
Yani bir varidatta biz böyle bir şey görmüyoruz. Şu var, İslam'ın temel kaynaklarında, İslam'ın adalet devleti anlayışında mülkiyet her zaman sorgulanmıştır. En başta da bunu Hazreti Muhammed yapmıştır. Burada özellikle infak kültürü dediğimiz bir kültür vardır İslam kültüründe. Zenginin durum kötüyken mal biriktirmesini hoş görmez. Yani varidatta buna dair yorumları görürüz ama varidatta Nazım Hikmet'in anlattığı gibi mülkiyete dayalı bir anlayış içerisinde Şeyh Bedreddin yeniden bir devlet modeli önermiyor bize. Ama sosyalistler bu iddiada, ama bu iddiaların bir kere tarihi gerçeklikte bir alakası yok. Nazım Hikmet bir karakter yaratmış. Çok da güzel yaratmış. Türk edebiyatını etkilemiş, sosyalistleri etkilemiş. Olayın özeti bundan ibaret. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'ndeki Şeyh Zamani ne kadar gerçek bir karakterse Nazım Hikmet'in şiirlerindeki Şeyh Bedreddin karakteri de o kadar gerçek bir karakter. Daha fazla değil.
Evet. Peki hocam, Şeyh Bedrettin'in bir de kemiklerinin nerede olduğu, nerede gömülü olduğu bir sır perdesi.
Evet.
Bu konuyu nasıl anlatırsınız?
Şimdi bakın şunu söyleyeyim. Osmanlı Şeyh Bedreddin'i astı mı astı. İsyan ettiği için devlete.
Evet.
Yani bu da taht kavgasından kaynaklı meseleler ve sonrasında gelişen hadiselerle alakalı. Osmanlı onu asarken çok büyük tereddütle astı. Çünkü bir İslam alimini asıp asmadığına dair ciddi bir kafa karışıklığı, ciddi bir soru işaretiyle astı. Çünkü Osmanlı öyle kolay kolay bir İslam alimi ya da bir din görevlisi asılmazdı. Astıktan sonra da zulmetmedi. Ata toprağına, Rumeli'ye gömülmesine müsaade etti ve gömdü de. Fakat bu mezar çok ilginç bir şekilde, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında bir mübadele gerçekleşiyor. Mübadele gerçekleşirken oradaki Türkler gelirken yanında Şeyh Bedreddin'in kemiklerini de getirmişler. Bu kemikler on altı sene boyunca Topkapı Sarayı'ndan oraya buraya, yani sürekli mezar yeri değiştirilmiş. En son İbrahim Paşa Külliyesi'ne konulmuş. Fakat burada da durmamış. Yıllar yıllar sonra, tam tarihini şimdi kestiremiyorum ama yanılmıyorsam doksanlı yılların başında olması gerekiyor. Bugün Türk Ocağı'nın, Ziya Gökalp'in ve Sultan ikinci Abdülhamid'in türbesinin bulunduğu yerdedir Şeyh Bedreddin'in mezarı. Şeyh Bedreddin'in mezarının bulunduğu yerde de başka bir iddia var. Diyorlar ki bu mezarın içinde kemik yok. Yani Şeyh Bedreddin'in kemikleri kayboldu. Biliyorsunuz Cumhuriyet döneminde bazı kemikler kayboldu, mezarlar kayboldu vesaire o süreçte.
Evet. Evet.
Bunlardan birisinde Şeyh Bedreddin'in kemiklerinin kaybolduğuna dair bir. Ben bunu şeye sordum. Müfit Yüksel Hoca'ya. Müfit Hoca yani konularda hani adam yürüyen kütüphanedir.
Hmm, evet, kesinlikle.
yüzde yüz nokta atışı yapar. Ya dedi öyle şey olur mu? Mezarı bizzat ben kendi ellerimle falan <laughs> düzelttim.
düzenledim demişti. Yani ben de bu bilgiye inanıyorum. O yüzden oradaki mezarda Şeyh Bedreddin kemikleri bulunuyor ama yıllarca oradan oraya sürüldü. Genel olarak bir toparlayayım hocam. Şeyh Bedreddin siyasal nedenlerle şahsi kanaatim asılmış, sonrasında bir din adamının asılmasından kaynaklı olarak zındıklık meselesine dönmüş bir tartışmanın figürüdür. Ne zaman ki Nazım Hikmet onu tesadüf üzeri keşfedip tarihten kendi ideolojisine uygun bir karakter olarak sundu, biz onu sosyalist düşünceler içerisinde tartışmaya başladık. Fakat bunların hiçbir şekilde gerçeklikle ilgisi yok. Yani ben hep şunu söylüyorum, Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'ndeki örneğinde söylediğim şey. Şeyh Zemani ne kadar gerçek bir karakterse, ki biliyorsunuz kurmaca bir karakterdir o, Nazım Hikmet'in Şeyh Bedreddin de o kadar gerçek bir karakterdir.
Tabii, tabii. Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hocam.
İyi günler hocam.